mesele çakal olmakta değil ye asıl mesele çakallarla dans edebilmekte vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız adana Çık. adana adana merkez patlıyor herkes şekeri atan kopmalı kaçın on ses vurguvallı hadi bu, bu aramız en peş boş kafayla yaptın lan ses kes adana merkez patlıyor herkes kontrol. Bu gol hadi bu çaramızdan kes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ben bu arpanı çöz bize bomba. Tekine torbaça veririm sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok hiç yok gidip biz yonda. kardeş üç beş bir şey yapa. Bir gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Allah çocuğu bu ayıktı güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken o girelim. Manitaya yaz beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Kafa çıkarıyla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok süt <laughs> ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi çağıran üstüne dur elim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim şey Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerinizle çağırayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırısı uçmaz Çıkarır susmaz, varyana kadar gelirim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam, zıgalayış neyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bu başladın bire? E unutmadan söylüyorum buradan, kullanmıyorum madde filan. Hasta siz dede. Mesele çakal olmakta değil, 2015, asıl mesele tariko. çakallarla dans edebilmekte.